Onu göstermezsek olmaz abi.
Değil mi abi?
Selamun aleyküm. Abi bunu nereden yakaladınız ya?
Bunu yakalamadım. Ben satın aldım kardeş. Bunu Karaköy'den tutmuşlar, Karaköy'den.
Satın al. Karaköy'den.
He.
Mono.
Tutmuşlar, biz de aldık kardeş. Bunu satacağız. Yani keseceğiz bunu. Siparişler alınır.
Aldım da vallahi. Zaten indirim yaptım. Fazlasıyla verdim. Yok. Bir lezzet.
Ha, bizim köyün, kendi köyümüzün nohudu.
Ben buradan alıyorum peynir sütünü köyünküne. Bir Ali abim var benim, dört dörtlük yapıyor.
Selamünaleyküm efendim.
Selam Yılmaz abi.
Hayırlı işler. Şekerparen çok güzel. Çok memnun kalmışlar.
Afiyet şeker olsun abi.
Hayırlı işlerin olsun.
Ananın al sütü gibi helal olsun.
<laughs> Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Neyse telefon yanında olsun.
Görüşürüz abi. Çekime başlamışsınız abi.
Başladık, soğuktu da. Şunları da göstererek bu mevsimde.
Sinik, vereyim. Yok vereyim. 220. 220.
Şunlar acı marul.
Emeğime hiç harap etme.
Şunlar da burada cüncülük diyoruz da. Çoban çantası. Şu ablamın ıspanağı da var. Kolay gelsin abla. <laughs> Çekmiyorum, çekmiyorum bak. Ürünleri çekiyorum. <laughs> Şurada pancarı var. Yer elması. Yani. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. Şu nerede yetişiyor şu?
Ektik abi.
Ektiniz mi? He. Tamam, hayırlı işleriniz olsun. Seni çekmiyorum da şöyle göstereyim ürünleri bak. Pırasa hepsi var. Hadi pazar olsun, hayırlı işler. Bu ablam da yaz kış her şey satar maşallah. <laughs>
Ay, öyle diyeceğim belliydi abi. Neye de tuttuğundan şunu al abla sen al ha. Abi sanki davak tutuyor.
Bunlar da Bunlar toz biber. Toz biber.
Geçen olmadı kapak yeni.
Toz biberin kaçtan gidiyor abla?
200 abi.
200 mü?
Evet.
Yer elması, lahana.
Evet, kabaklı da var. O da 100 lira.
Adem geliyorum ben.
Evet.
Bir 50 liralık kabaktan 10 kilo çıkar.
Hadi pazar olsun, hayırlı işler. Hepsi senin değil mi bunlar?
Evet.
Maşallah.
Hayırlı işler amca, kolay gelsin. Şu tereni göstereyim. Bu tereyi nereden topladınız ya?
Ağaçlardan.
Ağacışar'dan topladınız.
Su teresi.
Su teresi. Buna bir şey diyorlardı. Ne diyorlardı? Dur bakayım. Çıkartamadım adını ya.
Hangisini?
Şuna bir şey diyorlardı ismine.
Su teresi hocam.
Başka bir şey daha diyorlardı ya.
Bilmiyorum vallahi.
Yazarlar şimdi oraya. Ağacışarlı mısın sen? İyi, pazar olsun. Hayırlı işler. Kolay gelsin abi. Dışarı çok soğuk. Ekip burada bak. Bizim ekip ablalar burada. <laughs> Soğuk mu abla? Hayırlı işler, kolay gelsin. Sen ne satıyorsun? Hayırdır?
Organik pırasa satıyor.
Kaçtan gidiyor kilosu?
Organik biber satıyor.
Kilosu kaçtan gidiyor?
15.
15 lira. Biber kaçtı abla?
200 diyorlar da.
Şu yarım herhalde mi? Yarım kilo bu.
Yarım tatlı.
İyi, hadi pazar olsun. Hayırlı işler. Çekirdeği, ceviz, hepsi yerli bunları. Hayırlı işler, pazar olsun abim. Şunların fiyatlarını bir söyle bize.
60, 75,
75.
25, 50 kilosu.
Bunun kilosu. Bunun çini.
Onun çini.
Patates 10 lira mı? Nerenin abla? Tomarza'nın. İyi. Çekirdek de senin. İyi. Hayırlı işleriniz olsun, pazar olsun. Soğuk ama ya. <laughs>
Yağlı peynir.
Kolay gelsin abla. Harun abime selam verecektim, kaçtı.
Aleyküm selam.
Kolay gelsin efendim. Nasılsınız?
Hamdolsun abime, seni sormalı.
Hayırlı işler.
İşimiz rast gelsin.
Soğuk ama ya.
Üşümemeye çalışıyorum.
Çalışıyordu. <laughs> Hadi kolay gelsin abi, hayırlı işler.
İşin rast gelsin kardeş.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Peynirlere bir bakak şöyle. Merak ediyorlar. 100, 100, 60, 75. Hayırlı işler abla, kolay gelsin. Bu hafta buradan atsak şundan. Şu güzelmiş ya. Birazdan gelirim, hayırlı işler. Kolay gelsin.
Hayırlı işler abi, pazar olsun. Kolay gelsin. Abi kolay gelsin. İyiyim abi, siz nasılsınız?
Sağ olasın. Ne var ne yok, ne yapıyorsun?
Hakan abi. Çok şükür abi ya. Bayağıdır gelemiyorduk. Bugün bir geleyim, çekim yapayım dedim.
Ne yapayım?
Çok şükür abi. Siz nasılsınız, iyisiniz? Nasıl durumlar? Pazar?
Bu aralar biraz işte zayıfladı bizim işler de.
Biraz
Olur işte baharın açılır.
senin ürünleri de göstereyim. Dur şöyle baksınlar.
Evet, arkadaşım şurada bizim.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin Hakan abi.
Bizim işimiz.
Baharın görüşürüz inşallah.
Görüşürüz.
Arılar orada değil mi?
He orada ben kaldırmıyorum diyor.
Tamam, tamam. Hayırlı işler. Kolay gelsin abla, hayırlı işler. Yağlı peynir, batmanı ne kadar?
Vallahi kilosu 85 lira. Kaça geliyorsa batmanı bilmiyorum.
80, 80. Yoğurt.
60.
Yoğurt 60 lira kilosu. Tamam. Hayırlı işler, pazar olsun. Kolay gelsin.
Çoktan belli yoksun.
Bayağıdır gelmedim, evet, doğru. Bugün bir fırsat bulduk, geldik bakalım. Hadi hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin abla. Hani bak beni çekmiyor diyordun. Geliyorum telefonunla oynuyor.
Şimdi ne konuşayım ben sana, ne diyeyim bilmiyorum.
Nasıl gidiyor peynirler? Piyasa nasıl? İyi mi?
Güzel gidiyor azıcık soğuk.
Soğuk değil mi bugün biraz?
Soğuktan hiç kimse yok.
Olur inşallah.
İnşallah.
Hadi hayırlı işlerin olsun abla. Kolay gelsin. Kolay gelsin ablalarım. Bu soğukta gene mi geldiniz siz?
Vallahi herhalde öyle bir şey. Hoş geldin uşağım.
Hoş bulduk. Yeriniz güneş sıcakmış sizin.
Yok yok iyi. Yeni geldiğimiz için önemli.
Öyle mi?
İki şöyle arkadaşları görek diye geldik ya uşağım.
Öyle mi yaptınız?
Sen nasılsın, iyisin?
Çok şükür. Ben de bayağıdır gelmiyordum. Bugün bir geleyim dedim.
He, yine var yemez yanımda.
Abla sana niye öyle diyor ya?
Bir arkadaşı. Bu da bir arkadaşım yeni acemi çaylak.
Niye öyle diyorum diye sormayın.
Alıştırıyorsunuz mu?
He. O yanımda çok dağıldığım arkadaş bir de telefondan konuşuyor.
Ablam da hiç acemi gibi durmuyor ama maşallah.
Yok ya. Vallahi var ya. Bu elin cayırtma alıyor.
Yapma ya.
İnan ki bana çok sessiz, sakin. Hani keşke hepimiz öyle olabilsek.
Sen ablamdan dertlisin. Arhan'dan çok atıyor ya. Valla çok atıyor.
Bu var yemez.
Karnını doyurmadığı için bayılıyor bayılıyor gidiyor diyor. Ya. <laughs>
Uşağım var ya, o kadar korona geçti ağzına bir lokma ekmek soktuğunu görmedim.
Hiç olmuş mudur? Kendi oldu korona, ben olmadım.
Olmadı mı?
Ondan sonra yok ya.
Vay, bizim köy
Ramazan, doğru söyle. Bu ölüyor muydu, ölmüyor muydu?
Korona olduk mu ben olmadım.
Bu koronamı da söndür ya.
Kendi kaç sefer oldu, ben hiç oldum mu?
bizim köy kırılıyor hastalıktan. Grip, korona değil de.
Yok yok çok şükür. Sizin büyüklerden bize gelmiyor zaten. Elhamdülillah çok şükür uşağım.
İyi, hadi hayırlı işleriniz olsun, kolay gelsin.
Hadi işin rast gelsin. Hadi sağlığımız yere yolun açık olsun.
Kolay gelsin anneler.
<laughs> Kolay gelsin ablalar. Güneşe mi oturuyorsunuz soğuk diye?
Vallahi güneş oturdum konuştum.
Hayırlı işleriniz olsun abla.
Ben yerime geçeyim.
Geç abla. Bak peynirin bu hafta duruyor ama Ayşe abla. Soğuk olduğu için.
Yok ya, anca gidiyor abi.
Değil mi?
Ne yapıyor, iyi misin?
Çok şükür abla. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Biz de iyi abi ya.
Abim nasıl? Çocuklar nasıl? İyiler.
Hepsi de iyi çok şükür.
Allah iyilik, sağlık versin abla.
Uğraşıyor. Ya soğuktan biraz böyle az gidiyor da olsun.
Kaçtan gidiyor peynir?
90 TL.
90 lira. Bir kilo ayarlayabilir mi bana?
Ayarlarım.
Bir kilo versen bana da giderken götüreyim.
Bugün de çok soğuk. Esiyor.
Bu bayağı soğuk ya.
Alıyor musun bıçakları? Tamam ki laf yetiştirme bana.
Buyurun.
Soğuk soğuk kızmak yok hocam.
Bakabilir miyim? Soğuktan peynir de donuyor.
<laughs>
90 abi.
Lütfen.
Allah.
Gelirken alırım hadi. Şöyle sebze kısımlarını çekelim. Soğuk abilerime bir pazar olsun diyelim. Daha da yeni kuruluyor. Evet. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun.
Orhan, aleykümselam. Sağ ol Yılmaz'ım, nerede?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Vallahi iyi Yılmaz.
Niye memleketiniz bu kadar soğuk sizin ya?
Sanki sizinki çok sıcak Yılmaz.
<laughs> Daha soğuk bizim ora.
Sizde ırmak var, orada soğuk.
Hayırlı işlerin olsun abi.
Sağ olasın Yılmaz'ım, hadi.
Kolay gelsin Emre abi.
Bunun oranı nerede?
Hayırlı işler kardeşim, kolay gelsin. Hayırlı işler abi.
Allah anam anam anam. Bayağı soğuk. Bayağı soğuk. Hayırlı işler abim, kolay gelsin.
6 kilo, 6 kilo, 6 kilo.
Muz 15 lira. Hayırlı işler abim, kolay gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sobayı yakmış abilerim soğukta. Hayırlı işler abim, kolay gelsin. Anam anam anam.
El kaliteli.
Lezzet simitleri 3 tane 10 lira alıyoruz.
Kaliteli abi, kaliteli abi.
Fiyatlar uçtu. Hadi bak.
Hayırlı işler, kolay gelsin abi. Ay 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 ay. Evet, şu lahanalar çok güzelmiş ya. Bunlar. Şu beyazlar. Hayırlı işler amca, kolay gelsin.
Sağ ol canım, ne yapıyorsun?
<laughs> Çok şükür, siz nasılsınız?
Şey mi çekiyorsun?
Kameraya çekiyor be.
Vallahi mı?
Evet.
Ulan terliğine çıkarsaydım ya. Çıkarayım mı?
Bakayım şöyle. Çok da yakışıklısın ya, öyle değil mi? <laughs>
Soğuk mavi bizi ya.
Çok soğuk sanki değil mi bugün?
Vallahi bugün ya.
Bu Erciyes'ten nasıl şey geliyor bak, rüzgar geliyor.
Kayseri ile buranın arasında çok vardır.
Var.
Vallahi Kayseri'nin sabahına hiçbir şey yok.
Yoktu değil mi?
He.
Bura bayağı esiyor ya. Neler var amca?
Armutlardan mantar da satıyoruz.
Mantarlar. Mantar kaçtan gidiyor amca?
35.
Şu istiridye şu güzelmiş ama ya.
Bu 40 lira.
Çok güzelmiş bak. Çok güzel. İsim neydi amca?
Zafer Doğanay.
Memleket?
Nevşehir.
Nevşehirlisin. İyi. Hayırlı işlerin olsun abi.
Allah razı olsun sen.
Kolay gelsin. Ben buralıyım. Fraktinliyim.
Bıraktın ama ben 40 senedir burada duruyorum.
Yeni tanıştık o zaman. <laughs>
Şeye mi veriyorsunuz bunu?
İnternete koyacağım.
He, teşekkür ederim.
Hadi hayırlı işleriniz olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol canım.
Kolay gelsin. Evet, sobaları da gösterelim şöyle. Abilerim vay vay.
Sana düz olsun gel işte.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Geldim abi bak.
Tamam buyur. Şöyle hacı hava ısısın da buradaysan böyle gel.
Niye?
İşte.
<laughs> Yok gideceğim şimdi.
İyi çek çek çek.
Abi seni bir tanıyalım.
Abi ben Lalezar Pastanesi'nin işletmecisiyim.
Evet.
Tabii mi?
İsim neydi abi?
Mustafa Caner.
Mustafa abi. Mustafa abi bize eski Develi simitini gösterebilir misin?
Evet göstereyim abi. Burada. Sonra ben icat ettim. Eski Develi simidi bu. Tabii değil mi?
Şunlar değil mi abi?
Evet.
Onun içinde ne oluyor Mustafa?
Abi nohut mayasından yapıyoruz onu.
Kendin yapıyorsun mayayı da.
Tabii tabii. Nohut mayasından yapıyoruz.
Eskiden daha mı yaygındı bu?
Eskiden yaygındı. Şimdi ben 30 sene sonra ben onu geri icat ettim.
İcat ettin değil mi?
Evet. Evet.
Canlandırdı diyor.
Evet.
<laughs>
Ben yapıyorum. Böyle. Evet.
İyi, ellerine sağlık Mustafa abi.
İşte halka hizmet yani.
Değil mi?
Anlatabiliyor muyum? İşte bir dükkan bulana kadar işte böyle devam edeceğiz.
Evet, salı günleri buradasınız.
Evet.
İyi. Hayırlı işleriniz olsun abi.
Hadi teşekkür ettim. İyi çalışmalar olsun.
Allah'a emanet olun. Sağ olun. Hayırlı işler.
En güzelliğine bak kardeş.
He.
Bunlar işte yeşil
Şunun adına ne diyor Recep abi? Ne?
Yusuf.
Yusuf abi pardon.
Bunun adına dağ çayı. Ada çayı, dağ çayı.
Bu da Ağda çayı, dağ çayı da.
Dağ çayı, ada çayı.
Bunu Kiske'den mi topluyorsun?
Bu Şıhlı'dan.
Şıklı'dan topluyorsun değil mi?
Şıhlı.
He.
Kiske'de az olur.
Az oluyor. He.
Bizim Şıhlı tarafında o bölgede var yani.
Orada. Evet. 10 lira.
Çok güzel.
Hiçbir şey değil ya.
10 lira.
Bitki çayı.
Başka yerde 15'e satıyorlar. Bu çaydan değil ben 10 liraya satıyorum. Millet alsın gitsin.
<laughs> Kış çayı değil mi? Tamam.
Kış çay.
Evet.
Şifa ya.
Doğru.
Yani millet içsin, zorlanmasın yani.
Çam da, çıra da mı aynı?
Çıralar
Biraz artmış çıralar.
aynı.
<laughs> Şöyle bir demeti.
Yağlı. Şöyle bir demeti 15 lira. Bunlar 10 lira.
10.
Şunlar 10 lira. Ufak oldu 10 lira.
Ufak 10 lira.
Bu da çam suyu. Çam suyu da şifa ikram edebilirim Yılmaz Bey.
Onda ikram mı? <laughs> İkram mı ediyorum? Bir bardak içeyim hadi.
Bak bir bardak vereyim.
Şifa diyorlar değil mi?
Şifa, evet. Bunu 8 saat bekle diyorsun çamı içinde çırağı.
Bunda he?
8 saat.
Bismillah.
Bir de cam sürahi olacak. Normal sürahi oldu mu plastik sürahi olmuyor. Bozuluyor. İlaç olarak yani bunu suyun içindeki mineralleri öldürüyor. 8 saat içinde ilaç oluyor.
Bunu he?
Evet. Şeker hastalıkları, diyabet hastalıkları, eklem ağrıları balgam söktürür. Yani balgam enfeksiyon attırıyor.
Bayağı güzeldi adam ama ya. Vallahi. Acı macı değil yani hiç öyle.
O bunu mesela kaynatma maynatma oldu mu olmaz.
Olmuyor. Acı olur o zaman değil mi?
Olmaz. Acı olur.
Evet. Hı hı.
Eski şifa şeyler yani.
Evet. Oldu abim, hadi hayırlı işler sana.
Allah razı olsun kardeşim.
Görüşürüz Yusuf abim yine inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet.
Hocam. Hocam sobamızı niye çekmiyorsun?
He?
Sobamızı niye çekmiyorsun hocam?
Zobanızı da <laughs> Zoba
Sobamızı çek. Bak gençler üşüyor, onları da çek hocam.
gençleri mi?
He? Bu çok üşüyor hocam.
Tamam.
Ömer sen de üşüyorsun değil mi?
Abilerimi de çekeyim. Sobayı da çekelim şöyle.
Çek hocam, çek. Çek hocam.
Üstünde yumurta var, çay var. Çay kuşburnu değil mi?
Garibanlık işte hocam, he ya.
Bak kibar konuşuyorum, kuşburnu diyor.
Diğer ismi ne ya abi onun?
İt burnu. <laughs> İyi hadi kolay gelsin abi size. Alim ben poşetimi alayım.
Dolaştın mı abi?
Dolaştım dolaştım.
Evet. Tamam. Şu senin Yılmaz.
Bu şeyin altı da bayağı esiyor arkadaşlar. Bayağı cereyan var. Kolay gelsin abla, hayırlı işler. Hatice anne hadi kolay gelsin, hayırlı işler. Bir şöyle el salla, seni sevenler var ya. Hatice annem üzgün biraz. Allah'a emanet ol. Görüşürüz, ellerinden öper. Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Allah razı olsun kardeşim.
Hayırlı işler paşa, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
İyiyim abi, hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Gidiyor, bayağıdır gelmedik çekime. Bugün de çok soğuk ya.
He maşallah. He ya.
Burada daha çok esiyor sanki.
Çok felaket, çok felaket. Yerin yok.
Hasta eder burada <laughs> ya.
Eder eder. Ne yapıyor, nasılsın?
İyiyiz abi çok şükür. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Biz de iyiyiz Allah'a şükür.
Allah iyilik sağlık versin.
Aynen devam yine göreve.
Kolay gelsin. Hadi pazar olsun abi, görüşürüz.
Sağ ol, işin rast gelsin abi.
Buyur. Ya, yağcı abimin yağlarını görmedim ya. Hayırlı işler abi. Kolay gelsin.
Rast gelsin.
Kaçtan gidiyor? Yağları da gösterelim şöyle.
Yağların kilosu 75 lira.
75 liradan gidiyor.
Yemek zeytinyağı istiyorsa kilosu 50 lira.
50 lira.
Zeytinlerimiz de 50 lira, 60 liraya var, 80 liraya var.
Sıfır tuz zeytin var mı? Sıfır tuz.
Sıfır tuz zeytin şu.
Bir tane bakabilir miyim tadına?
Tabii tadına bakabilirsin.
Zeytinlerin çok güzel gözüküyor ama.
Bu diyet zeytin zaten. Bu sulu salamur. Öbürleri yağlı sela. Bunu suya koyabilirsin, bunları koyamazsın.
Onları koyamıyorsun değil mi?
Onlar mırcır suda. Onlar yağlı olduğu için.
Her hafta geliyor musun sen pazara?
Ben her hafta buradayım.
Öyle mi? He. Güzelmiş. Şu da pembe zeytin.
O kırmızı pancarlı.
Rengini veriyor değil mi yeşil zeytine?
Evet, kırmızı pancar.
Aa, güzelmiş. Çok güzel. Çok güzel abi. Ellerinize sağlık. Hadi pazar olsun. Kolay gelsin.
İşin rast gelsin, Allah razı olsun. Sağ olasın.
Hayırlı işler. Kolay gelsin abi.
Sağ olun efendim, sağ olun efendim, sağ olun efendim, sağ olun.
Maşallah. Pazar olsun. Pazar.
Sağ ol.
Elma var. Yeşillik var. Marul var.
Yeşil elma var, kırmızı elma var kardeşim bak.
<laughs>
Ispanak var, yimlik var, marul var, hepsi var, hepsi var.
Yok yok değil mi abi?
He, hepsi var kardeşim he.
Öksütlü olunca hepsi oluyor değil mi?
Yok sütlü Hamdi de. He.
Şeyliydin sen değil mi?
Bıraktım diye.
He.
Evet.
Bıraktım seni takip ediyorum ben Facebook'ta.
Öyle mi abi?
He kardeşim.
Tamam. Abimize de gösterelim şöyle.
Köy yumurtası var kardeşim he.
<laughs> Tamam.
O çirkin adamı da çek, şu çirkin adamı. O beyaz terlikli.
Hangi çirkin?
Salim, o ince sulu. He.
Abo.
İnce suya çekmiyor.
Ha.
Hadi hayırlı işler, kolay gelsin abi.
Sağ ol kardeşim, sağ ol kardeşim.
İnce suya çekmiyor.
Kimi?
Yengeni de çek lan, yengeni lan, yengeni lan.
İnce suyu. İnce suya gelip hiç çekmiyorsun diyor.
Geliriz abi inşallah ince suya da.
Gel gel bir gün gel de çek.
Ablamı da çektim. İyi. Hadi. <laughs> Aleykümselam. Hadi pazar olsun, kolay gelsin. Ablamı da çekmedik.
Erbap'taki oğluma selam.
Nerede?
Giresun'dakine yok.
Okuyor mu?
Asker.
Asker mi? Ha, biz de selam gönderek.
Askerimize selam.
Ablamın tezgahı da bura. Her hafta buraya konar ablam değil mi?
Giresun'da da gelinim var.
Ablam maşallah hiç göstertmiyorsun ama ya. <laughs> Oğlan diyorsun asker, gelin var diyor. <laughs> Maşallah. Bunlar senin değil mi şunlar?
Evet, evet benim.
Fasulyen var. İyi abla. Senin memleket nereydi köy?
Öksüz.
Öksüt, sen de Öksütlüsün. İyi. Hadi pazar olsun, kolay gelsin.
Bak. Bak. <laughs> Armutçu abimi çekmeden gidemem değil mi?
Eyvallah kardeşim, teşekkür ederiz.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Abi ismini unuttum ama ben.
Ürettiğim Mustafa Kapısız.
Mustafa abi.
Evet abi.
Ne satar Mustafa abi?
Çiftçiyiz. Efendim abi.
Mustafa abim ne satar? Armut satar.
Armut satar.
Kabak çekirdeği satar.
Efendim kabak çekirdeği satar. Nohut, fasulye kendi ürettiğimiz malzemelerden satar.
Yel.
Selamünaleyküm. Niye bunu özel şey diyor 15'ten 20 diyor ha?
Aleykümselam. Abi bak şurada da 5 liraya var. Malı araya vermiş arkadaş, satıyor orada kızlıklı.
Nerede?
Araya vermiş, soğuk aldırmış. Bak şu arka tarafa koydu. Bak bir beğenirsen getir bak.
Diyeceğim
Biz soğuk hava deposuna koyuyor. Bunu bir bir topluyor dalından. 1.800 oraya veriyor.
Herkes bir bir topluyor. 2 8'e toplamaz herkes.
Evet.
Allah.
Verelim mi abi?
Sonradan tanıdım kardeş.
Benim abi.
Ben Kadiriye'nin kız kardeşimin görümcesinin kızı olur Kadiriye.
Evet. Fraktin TV.
Sizin Fırat'ın. Ben seni izliyorum.
Kiloluk.
Ha şeylisin sen.
Ben Koca Hacılıyım.
Koca hacılısın.
Koca Hacılı'dan Yusuf. Bülent.
Bir gelsek de orada bize bezdirme köftesi yapsanız olmaz mı?
Olur kardeş.
Meşhurmuş.
Bak biliyor her şeyin meşhur
Orası meşhur. Ben de Mısır'ın reklamını yapacağım.
Ben bilmez miyim <laughs> abi?
Demin tanıyamadım da arkadaş dedi.
Güzel. He.
Mısır ne mısır abi?
Koca Hacılı'nın mısırı bizim ünlü oluyor yani.
Abi ben de 4 şey çıkardım. 4 kasa çıkardım bu hafta.
Şey mi?
Ağır, ağır gidiyor. Ağır gitti çıkarsın.
Patlak mısırı.
6 kasa çıkardım.
Aa, cin mısır ha.
Bak ağır.
Evet. Taşanın nohudu.
Tamam.
Çötenin mercimeği, Çomaklı'nın fasulyesi, Koca Hacılı'nın da patlak mısırı.
Eksi 2 derece.
Patlak mı?
Güzel patlıyor.
Gelirsek patlatır mısınız?
İnşallah kardeş, inşaatı işi Yusuf.
İsim neydi abi? Yusuf abi.
3'ü 50 de olur mu?
Evet.
Tamam.
Bülent Durusoy Develi'de çekim yapıyor. Gümüşören'den sen,
Evet.
Koca Hacı'dan da ben Yusuf Vurucu. Hacı Durmuşoğlu.
Tamam abi. Tamam. Patlak mısırınız meşhur he mi?
He kardeş. Meşhur kardeş. Burada da satıyorum şimdi.
Öyle mi?
İstersen gel bir şeyini yapabilirim.
Köye gelelim. Olmaz mı?
Köyü gelsen de beni bulamam. Ben buradayım.
Niye?
Gider gelirim oraya.
Ha, tamam abi.
Gider gel.
Nerede satıyorsun mısırı?
Demin oradaydım da sen sordum he.
Gel bakalım göster gel Mustafa abi.
Ha Yusuf.
Ha Yusuf abi.
Ha Yusuf.
Yusuf. İsimleri hep karıştırıyorum ya.
Koca Hacılı. Ha evet.
Patlak mısırınız bu he?
Evet kardeş, bu Koca Hacılı'nın patlak mısırı.
Abi.
Ünlü.
Önde.
Çatır çatır çatlıyor, pıtır pıtır pıtlıyor, aman kapağı açık koma yukarıya doğru.
O kadar iyi yani.
He, mübarek yani Hendek'te havai fişek fabrikası gibi. O kadara güzel patlıyor Yılmaz kardeşim. Seni bu zamana kadar görüyordum, izliyordum.
Ama Allah razı olsun abi.
Mustafa ile filan orada samırsak ekerken.
Evet evet.
Ama bir dek gelmedi. Arkadaş demin dedi böyle böyle.
Bu kaçtan veriyorsunuz kilosunu?
15 lira kardeş.
15 lira kilosu.
15 lira evet.
Hiçbir şey.
Her tarafta 30 lira, 27 lira, ben de 15 lira. Bu koca ağacının patlak mısırı.
Yerli.
Yerli kardeş.
Tamam abi.
Yerli. Ha.
Tamam Yusuf abi.
Ha kardeşim.
Hadi kolay gelsin. Çok memnun olduk abi.
Sağ ol, Allah razı olsun Yılmaz, işin gücün rast gelsin.
Allah'a emanet ol.
Nihayet tanıştık kardeş ya.
Tamam. Yine de tanışırız. Her hafta uğrarım ben yanına.
İnşallah, inşallah. Evet, evet.
Tamam. Hadi.
Bizim Bülent var burada, Bülent Durusoy.
Evet.
O da bu çekim işine bakar. İnşallah üçümüz bir araya geliriz.
Tamam. Tamam abi.
Sana bir köfte yaparım yani.
Oo.
Ha.
<laughs> Allah razı olsun.
Ha.
Çay içersek yeterli abi bize.
Allah razı olsun Yılmaz kardeşim.
Hadi Allah'a emanet ol.
İşin gücün rast gelsin.
Çok memnun oldum abi.
Hadi.
Görüşürüz.
Tamam çektim. Çektim.
Evet abi, armut yemek serbest, canavarın malı. Yersen şanımız artar, yemezsen malımız artar.
Abi yok, yemiyorum bu sefer.
Sen bilin, hava soğuk deme, içi güzel.
Yok yok, hava soğuk ya.
Olsun, soğuk olsun, yenir ya.
Abi hayırlı işleriniz olsun.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun. Bir de şu mesleğin son meslekçiyi çekelim.
Ha, evet çek abi, mesleğin son temsilcisi. Buna fayton yapacağız yazın inşallah.
Yok.
Hilmi abime. Hilmi abi çok güzel bir komşu.
Abi seni de tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Hilmi abi.
Hilmi abi tek sen kaldın değil mi?
Tek ben kaldım kardeş.
Başka yok değil mi?
Yok kardeş.
O kadar da yaşlı diyor.
Yaş kaç abi?
Ben 64 değil kardeş.
64'lüsün.
He.
Kaç senedir yapıyorsun bu işi?
50 seneden beri Yapıyorum.
yapıyorsun değil mi? Bir amca daha vardı. O da vefat etti değil mi?
Önceden iş vardı kardeş. Burada 147 tane tarafı vardı.
Vardı değil mi?
Çalışıyordu.
Şimdi bir
iş.
İyi abim, çok memnun oldum. Hadi, hayırlı günler abi. Allah'a emanet.
Allah
Şunu onu göstermezsek olmaz abi. Selamun aleyküm. Abi bunu nereden yakaladınız ya?
Bunu yakalamadım. Ben satın aldım kardeş.
Satın al.
Karaköy'den tutmuşlar, Karaköy'den.
Karaköy'den.
He.
Onu.
Tutmuşlar, bizi aldık kardeş. Bunu satacağız. Yani keseceğiz bunu. Siparişler alınır.
Yayın balığı he?
Ya abi.
Bu bayağı büyükmüş. Bizimkiler de tutardı da. Hayırlı işlerin olsun abi. Kolay gelsin.
Abi.
Buyurun.
Evet buyurun. Buyurun ne?